Dursunbey Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Bahçavan'ı mikrofona arz ederim.
Bugün elhamdülillah 5-6 yıldan beri yapmış olduğumuz bir mücadelenin meyvelerini toplayacağız inşallah. Ferah Mahallesi'nden doğalgaz çalışmalarına başladık. Daha önce de söylemiş olduğum gibi burada terfi istasyonumuzu hemen otobüs terminalinin üst tarafına yaptığımız için en yakın bölge burası. Burada bu sene için sağ olsun bakanlığımız ve Aksagaz 4 kilometrelik bir kazı çalışmasına başlıyorlar. İnşallah bundan sonra önümüzdeki dönemde devam edecek. Ben de inşallah birazdan Ankara'ya yola çıkacağım. Sayın Bakanımızdan da, o da yurt dışında Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber. Döndüğünde inşallah bir toplantı yapacağız. Bir görüşme yapacağız. Bunu bu sene daha da arttırmak için elimizden gelen çalışmaları inşallah yapacağız. Ben memleketimize hayırlı olsun diyorum. Gerçekten temiz bir enerji. Özellikle şu anda biliyorsunuz Karadeniz'de, Akdeniz'de doğalgaz çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor ve belli bir rezerv tespit edildi. İnşallah kendi kaynağını kendisi üreten bir ülke olarak bu doğalgazda bir temiz enerji olarak bizlerin hizmetine sunulacak. İlçemizin Balıkesir'den uzak olması, hatlara uzak olması biraz bizim işimizi geciktirdi. Bazı şanslı ilçeler var. Dibinden boru hattı geçti ve onlar daha çabuk bir mücadele etmeden kavuştular. Bizler de bu sene için taşımalı sistemle, yani CNG gazı olarak taşımalı sistemle bir sisteme başlıyoruz. Tabii bizim şehir merkezindeki doğal gaz ihtiyacımızın belki 10 katı da organize sanayimizde doğal gaz ihtiyacımız var. Şu anda sırf doğal gaz için yatırımını bekleten 4-5 tane fabrikamız var. İnşallah doğal gaz geldiğinde onlar da fabrikalarını faaliyete geçirecekler. Burada Sayın Müdürümüzü görünce, Aksa Müdürünü, bir de müteahhitimizi görünce onlardan da bir söz almak istiyorum. Dursun Bey'in birlikteliğini görüyorsunuz Sayın Müdürüm, Sayın Müteahhitim. Biz inşallah bunu arttırmak için elimizden geleni yapacağız. Siz de inşallah çalışmalara kesintisiz devam edeceksiniz. Onun da sözünü sizden istiyoruz burada.
<laughs> Sözünü veriyoruz başkanım.
Eyvallah, sağ olun.
Böyle güzel enerjinin olduğu yerde inşallah hep beraber güzel günleri göreceğiz.
Eyvallah, sağ olun. Sağ olun.
Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz.
Bugün de bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bugün ilk adımını attığımız doğalgaz konforuyla Dursunbey ilçemizi de kavuşturmuş olacağız. Bu konuda özellikle belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Çok büyük katkıları var. Bu konuda bize de çok büyük destek oldu, yardımcı oldu. Bu teşekkürü de bir borç bilirim.
Dursunbey, Türkiye'nin gerçekten en güzel güzide yerlerinden bir ilçemiz. Doğasıyla, yeşiliyle bir Balkan şehri gibi. Doğalgazın çevreci dostu olan doğalgazın konforuyla da çevreye olan katkısıyla da inşallah Dursunbey'i kavuşturduğumuz için mutluyuz.
Değerli muhtarlarımız, öncelikle bu hayırlı günde burada olmaktan gurur duyuyorum. Çok şükür Dursunbey'e doğalgaz geldi ve burada vesile olanlar olarak hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Aksagaz'a, belediye başkanımıza, emeği geçenlere. Ve benim kaymakamlığım döneminde gelmesi de bana ayrıca gurur veriyor. Çok şükür Dursunbey'in bu güzel günlerinde burada olmak onur edici. Burada belki doğalgaz konusunda tereddüt yaşayan muhtarlarımız olabilir veya vatandaşlarımız olabilir. İlk başta sıkıntılı görünebilir ama ahiri kesinlikle bunu size garanti ediyoruz. Çok çok güzel. Sadece tek tuşla her işinizi halledebiliyorsunuz. En azından Balıkesir'in cenneti olan, ormanın başkenti dediğimiz Dursunbey'imizde daha güzel nefes alabileceğiniz bir ortam olacak.
Gelecek her türlü imkanı en kısa sürede halkımıza ulaştırmayı, milletimize ulaştırmayı, hemşehrilerimize ulaştırmayı nasip için El Fatiha.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.